Akıl ne kadar büyük bir nimet. Yani sarhoş olup da sağa sola şuursuzca konuşanları dinlemek lazım. Sarhoşluk halindeyken nasıl hareket ediyor? Onları dinlemek lazım aslında. Aklın ne kadar değerli bir nimet olduğunu anlayabilmemiz için. Evet kıymetli kardeşlerim, İnsanoğlu aklı sayesinde bütün varlıklara hakim olur. Bugünkü teknoloji akıl sayesinde üretilmiştir. Allah'ın bize vermiş olduğu akıl sayesinde verilmiştir. İnsana Allah bu istidadı, bu kabiliyeti vermemiş olsa, aklını vermemiş olsa, bilim keşfetme, buluş elde etme kabiliyetini vermemiş olsa insanın bilim üretmesi mümkün değildir kıymetli kardeşlerim. Ama insan gururlanırsa, kibirlenirse, bakınız işte ne kadar büyük teknolojiye ulaştı insanoğlu, İnsanoğlu nelere kadir diyerek bu işi insandan bilirse, insanı yaratandan bilmez ise o zaman nankörlük olmuş olur kıymetli kardeşlerim. Teknoloji büyük bir nimettir ama teknolojiyi bahşeden Allah'tır. Teknolojiyi icat edecek iradeyi, aklı insana veren Allahu Teala'dır. Yani hakiki nimet vereni unutmamak lazım kıymetli kardeşlerim. Yani esas mülk sahibini, asıl nimet vereni unutmamamız lazım. Kendimizden değil, Allah'tan bilmemiz lazım aziz kardeşlerim. İşte insanoğlu aklı sayesinde araştırıyor. İnsanoğlu aklı sayesinde gezegenleri araştırıyor. Varlıkları araştırıyor. Yeryüzünü araştırıyor ve muhakeme yapıyor. Kur'an-ı Kerim bize bunu gösteriyor aziz kardeşlerim. İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Yerlerin ve göklerin yaratılmasında, gecenin gündüzün birbiri ardınca gelip gitmesinde akıl sahipleri için çok büyük nimetler vardır. İşte akledin, araştırın diyor Allahu Teala. Enfüste ve afakta, yani kendi içinizde ve dış dünyada Allah'ın varlık delillerini, Allah'ın nimetlerini, Allah'ın kudret eserlerini araştırın. Başka bir ayette اَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا اَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا. Kafirler, inkarcılar, Allah'ı inkar edenler görmezler mi? Yerler ve gökler bitişik haldeydi. Onları parçaladık ve her canlıyı sudan yarattık buyuruyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde. Yani insanoğlu araştırsın yerleri gökleri nasıl oluştu, gezegenler nasıl oluştu, kıtalar nasıl oluştu, bir netice çıkarsın. Yani bunu yapan kim, bu niçin var oldu, nasıl var oldu? Sadece nasıl sorusunu değil, niçin ve neden sorusunu, kim ve neden sorusunu da sormak lazım. Bilim insanları sadece nasıl sorusunu soruyor. Kim ve neden sorusunu sormuyor.
Ama asıl sorulması gereken o değil mi kıymetli kardeşlerim? Yani bir eser var ortada, muhteşem bir eser var, kusursuz bir denge var. Sen onun nasıl olduğunu tespit ediyorsun. Tamam, güzel. Ama bu dengeyi, bu eseri kim ortaya koydu? Bu muhteşem sistemi kim ortaya koydu ve niçin ortaya koydu? Asıl sorulması gereken bu olması gerekmez mi kıymetli kardeşlerim?